Zaten Trabzon'da tanınıyordum.
Hoş geldin.
Bir de böyle Türkiye'de tanındım mı değişik oluyor adam, ne bileyim resim çektiler.
Ablacığım.
Sadece Trabzon'da mı tanınıyorum zannediyordum?
İyi misin?
Yani öyle zannediyordum bu yarışmadan önce öyleydi zaten de. Yarışmaya girince çok değişik oldu, değişik bir atmosfer oldu.
Sen kilo mu almışsın biraz?
Evet ya. Şef iyi bakıyor öyle. Rahatlayınca. <laughs> Stres bitince ben de yemek yolunu seçtim, yiyorum her gün. Düzenli olarak işte yapmıyorum ya şef, yiyip içip yatıyorum, keyfim yerinde.
Yani biz de seni buraya çağırırsak zaten yemek yedirmeye çağırırız yani.
Yani aynen.
Üşüdüm dışarıda ya.
Takımla iyi gidiyor. <laughs> Takım iyi, şampiyonuz inşallah bu sene.
Karnım acıktı.
Evet, program takip ediyorsun.
Hı?
Programı takip ediyorum.
Çocuklara nasıl gidiyorlar?
Çocuklar iyi gidiyor vallahi, beğeniyorum.
Şeyin karnı acıktı dışarıda.
Televizyondan izleyince bir değişik oluyor. Ben de burada çekim yaparken televizyondan çok izleyemiyordum.
Allah'ım seni yerim yerim. Bunu kara maske varmış burada. Kara maske varmış burada.
Seni en şaşırtan yarışmacı hangisi oldu? Yani var mı şöyle bir yarışmacı geldiğinde ya bu başka
Annem, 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 annem.
Yasin.
Allah'ım bak, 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 bak.
Yasin. Tek kelimeyle.
Şu çikine bir bak, şu çikine.
Ama yani gerçekten şaşırtıyor.
Şu çikine bir bak, şu çikine.
Gerçekten iyi gidiyor yani.
Bak, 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 bak.
Evet, Yasin hakikaten.
Bak ne çikin, bak, bak.
Hepimizi şaşırttı.
Çikinmiş bu, çikinmiş bu. Kulaklar üşümüş kulaklar. Kulaklar üşümüş kulaklar. Kulaklar üşümüş bunun kulakları.
Yemeğe çağırmış olabilir. Gene biliyorsun.
Gene
Kulaklar üşümüş.
Bilmiyorsun hangi yemeğin hangisi olduğunu.
Kulaklar üşümüş kulaklar.
Bilmiyorum. Yani gene aynı damak zevkime göre vereceğim.
Dışarısı soğuk olmuş dışarısı.
Bugünkü bizim senden herhalde istediğimiz tamamen ve tamamen damak zevkine göre.
Değil mi anne?
Ben zaten şeflerimi arkada arkadaşlara bakmaları gereken, dikkat etmeleri gereken püf noktalarını hatırlattım.
Dışarısı soğuk mu olmuş? Üşüdün mü sen?
İlk yemek senin bence oldukça aşina olduğun bir yemek.
Sen üşüdün mü annem? Üşüdün mü annem?
Sorup verir mi bilmiyorum ama en azından bir aşinalık duyduğum bir yemektir herhalde.
Dışarılarda üşüdün mü?
Unutamayacağım bir yemek.
Kuzusu.
Hadi bakalım.
Unutamayacağım bir yemek.
Kuzumuş bu, kuzumuş bu.